Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine çark çevirme oynayacağız, yani kutu açılımı. Bugün yanımda yine Eren var. İki tane bölüm yapacağız. Birisi 10, 10, 20 tane var. Onunla birinci devre, onunla ikinci devre. Şimdi hemen puanlamaları say Eren.
Kupa yolu 1, Ender 2, Süper Ender 3, Destansı 5, Gizemli 7, Efsanevi 12 puanlar.
Puanlama sıralaması bu şekilde. Eren'le ben yapacağım yine bildiğiniz gibi. Eren taş kağıt makasla kim birinci olacak onu bilmiyorum. Evet, yine ben birinci oldum arkadaşlar. Eren kağıt yaptı. Ben makas yaptım. Hemen başlıyorum. 100 mega kutu mu?
67 savaş kutusu.
67 savaş kutusu açacağız arkadaşlar. Ya 67 savaş kutusu çok az ya. Değil mi Eren? Eren, Eren, Eren. Eren. Eren.
Hayır.
Eren ya. Arkadaşlar bir dahakini şöyle yapacağım. Eren'le biz açacağız. Açmaya başlayacağız sonra. Çarkı çevireceğiz. Hemen açmaya başlayacağız. Öyle yapmayı düşünüyorum. Kaçtı?
67. 1.
67 ilkinden şey geldi. Rosa Kıt. 2 puan yaz bana hocam.
Ender 2. Ay ilkten çabuk. Kaç oldu? 33 kalana kadar.
Pam Kıt geldi.
Pembe.
Ems geldi. Kupa yolu 1 puan hocam. Daryl geldi arkadaşlar. Yaz Eren 3 puanı. Sonlardayız arkadaşlar. 33'e çok az kaldı.
3 kutu yavaş aç.
Son kutu. Hemen çarka geçelim. Eren çevir.
Geliyor. 100 mega kutu.
Geçti onu bebeğim. Bir savaş kutusu geldi. Ne düşünüyorsunuz?
Hayır. Sen az önceki açtığını sildin mi?
Bir savaş kutusu yap.
Sen az önce yaptığını sildin mi?
Sileceğim şimdi ikisini. Bir savaş kutusu açıyorsun Eren. Eren'e bir savaş kutusu açtı ve hiçbir şey çıkmadı.
Ha, demek.
Bu da yani iyiydi. Dur şimdi bir savaş kutusu aç, sil. Sonra neydi?
İnşallah bir büyük kutu aç.
Yok lan, benimki neydi?
Şuydu. 100 savaş yok. 67 savaş kutusu aç.
Ha, şu.
Daha ne açtığımızı bilmiyorum.
Tamam. Şimdi Eren'le çevireceğiz, açmaya başlayacağız. İlk ben, sonra Eren çevirecek. Öyle daha hızlı olur arkadaşlar, değil mi yani?
Şimdi sen çevireceksin Eren.
Ne çıktı sana?
75 mega kutu çıktı.
Bence o değil. 7 mega kutu olsun lütfen. Ya.
75 mega kutu ve bir büyük kutu aç. Eren şimdi seninkine bakalım. Çevir.
Kendisi silah.
Sizin neydi? 75.
Mega kutu ve bir büyük kutu aç.
Arkadaşlar Eren için bir 10 like bekliyoruz. Çünkü bunların hepsini Eren hazırladı. Eren benim yeni menajerim, koordinatörüm yani. Eren benim artık şeyim, asistanım.
<laughs> Açabilir miyim artık?
Aç Eren. Açabilirsiniz Eren Bey. Eren'e yaptıracağız arkadaşlar bundan sonra böyle işler. Eren yani. Eren için like atacaksınız. Ben sadece sunucuyum. 125 savaş kutusu bla bla bla.
120 ve ooo çok iyi.
Evet arkadaşlar biz hemen açmaya geçelim. Arkadaşlar Eren'e Spike geldi. Ben bir büyük mega büyük kutu açtım. Şimdi 75 mega kutu açacağım.
Spike gel.
Mortis Ringerakus. Mortis de geldi Eren Bey 7 puan.
10 kutu açtım ben daha.
Poco. Eren Bey 2 puan daha alalım. 12. kutudan Rico geldi. Eren alalım puanı.
Ben sadece Spike çıktı.
13. 14. Arkadaşlar Eren de Spike çıkardı ya.
El Primo.
Eren'e şimdi El Primo çıktı. Eren El Primo'ya 2 puan yazıyorsun evladım. Nereye geldim ben ya? 18. kutu. 20. kutudan Penny.
Öyle bir şey oldu.
Çok ballıyım arkadaşlar ben yine. Bayağı karakter.
18 olacak. 100 kutu 100.
Arkadaşlar bir ufak arıza oldu.
Tara.
Arkadaşlar Eren'e Pem'le Tara çıktı. Eren bayağı giriyor yani şu an.
Ya Poco çıkar.
Şimdi bir de Poco çıkartmış. Evet arkadaşlar ben yanlışlıkla <laughs> bir şeyler arıza oldu.
<laughs>
En baştan başlıyoruz. Şuradan hemen ismimizi yazalım. Tamam. Evet arkadaşlar en son 20.deydim. Hemen şöyle devam edelim. 21, 22, 23, 24. Evet arkadaşlar. Oyundan attım. Hemen bir giriş yapmam lazım. 34. kutudayım. Eren'e daha bir şey çıkmadı. Bir cacık çıkmadı Eren arkadaşlar. Eren var ya çok cacık ya. Az hıyar değil bizim Eren.
Son kutudan ne çıktı? Daha 25 tane kutu daha var.
Eren ben 34'teydim.
Pem abla geliyor. Pem abla kaç.
36, 37, 38, 39 ver 40 hadi 41, 42, 75, 43, 44, 45 son 30 kutu 46, 47, 48, 49, 50, 51.
Kaç tane açacağım ki? Frank!
Eren'e Frank çıktı arkadaşlar. 52 ben acayip pis terminale bağladım.
Frankenstein.
54, 55 Pem.
Hayır.
55. Bir daha açacağım o zaman. 54, 55, 56, 57, 58. Ver be efsane. 59, 60. Hadi ya. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67.
Rosa. Max.
Eren'e Max geldi. Rosa geldi.
Evet.
68, 70, 71. Hadi ver bir şey ya. 72, 73. Arkadaşlar ne oldu bana anlamıyorum ya.
Benim de az kaldı.
Vermedi.
Benim de bitti. Hadi çarkıfelek.
Büyük kutumu da açıyorum. Evet arkadaşlar, çarka geçiyorum.
Bir büyük kutuyu aç.
Geldik arkadaşlar, ben çeviriyorum hemen. Biz o dedem daha deminkileri sildik değil mi lan?
Şanssızım. Bilmiyorum. Bakarız. <laughs> 50 büyük kutu.
50 büyük kutu açacağım Eren, şimdi sen de çevir.
50 büyük kutuyu sil.
Tamam aç sen.
Hayır, 50 büyük.
Aç oğlum, aç bırak. Sileceğiz ikisini sonra.
Hayır.
Bir büyük kutu. Hiç kusura bakma.
Hayır, hayır, hayır.
Sen ya hazırladın oğlum bunu.
Bir büyük.
Bir büyük kutu açacağım.
Ya hayır.
Şimdi bir büyük kutu aç sildik. Bana ne çıkmıştı?
Bir şey çık.
50 büyük kutu.
50.
Sonra daha deminkiler 125 savaş kutusu, onları sildim ben.
Hayır var. 125 savaş kutusu aç var. Hayır gir bir daha oraya. 125 savaş kutusu aç. Silmemiş.
Benimki neydi lan?
Senin elini büyük kutu aç.
75 büyük kutu.
Onu silmiştik. Onu silmiştik.
Bunu sildik aynen. Şimdi geriye kaç tane kaldı? Az bir dur. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Yani son iki tane, iki kere daha çevireceğiz toplam yani Eren'le. Şimdi hemen geçelim. Eren sen kaç tane açacaksın?
Bir.
Tamam, Eren açtı, yine bir şey çıkmadı. Şimdi 50 taneyi benim açmam lazım. 50 tane. Leş kargası Krom. Hocam alalım 12'yi.
Vermiyorum. <laughs>
Ver bir bana 12. Ver bir bana 12 hocam. Primo. Primo da geldi arkadaşlar. 50 taneyi bitirdik arkadaşlar. Hemen geçelim. Şimdi son 2 tane kaldı. Aynen son 2 tane kaldı. Eren çeviriyorum.
Sen de. Sen de.
Abi 100 mega kutu ne ya? Keşke öyle bir şey yapmasam. 5 büyük kutu aç.
Bana yine kral geldi. Eren aç yavrum. Eren'e yine porsuk gelecek.
Dur bak, kral gelirse. Hadi. Ne geliyor?
Ağır ver, ağır ver çocuk.
Bir savaş kutusu aç geç.
25 mega kutu.
Dur, daha vardır belki. 25 mega.
Evet arkadaşlar, hemen geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir sıkıntı oldu teknik. Çok sıkıntı oldu arkadaşlar. Biz ikinci devrede bu 14'ünü bir daha yapacağız. 14 tane olacak yani ikinci. Videomuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yani bir dahakine ikinci bölümde gelebilir. Şey de gelebilir. Şurada Gangster da gelebilir ya da Last Day de gelebilir. Yani belli olmaz, değişir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bay bay.